Bazı yolculuklar sadece bir yerden bir yere gitmek değildir. O yolculuklar seni sen yapan yollardır. Her virajında bir hikaye, her adımında bir anı saklıdır. Bazen bir köyün sessiz sabahında, bazen bir dağın zirvesinde, bazen de kamp ateşinin sıcaklığında bulursun kendini. Ormanın derinliklerinde her nefes bir hikaye taşır. Yol seni kendine götürür. Sessiz, sade ve gerçek. Bazen ormanın derinliklerinde, bazen de bir şehrin ortasında. Yürümek sadece ilerlemek değil, yeniden kendini bulmaktır. Video 28, yolların, doğanın, keşfin ve insanın hikayesi. Köy yaşamından doğa belgesellerine, kamp anılarından motosiklet turlarına kadar her şey hayatın içinden, samimi ve gerçek. Hazır mısın? Yola çıkıyoruz. Video 28, yolun, insanın, doğanın ve Anadolu'nun anlattıkları başlıyor. Sizleri ekrana odaklayacak muhteşem içeriklerimizle yeniden en baştan başlıyoruz. Bu muhteşem keşif yolculuğuna sizler de ortak olmak isterseniz Video 28 kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.